Her altı günde bir deneme yapıyorsa yirmi üçüncü denemeyi çarşamba günü yapmışız. yirmi ikinci denemeyi bir altı gün önce yapar. yirmi birinci denemeyi bir altı gün önce yapar. Bu şekilde giderse beşinci denemeyi arıyoruz. beşinci denemeye kadar kaç tane altı gün geçtiğini bulalım. yirmi üç eksi beş çarpı altı gün geçecektir. on sekiz çarpı altı. altı kere sekiz kırk sekiz, elde var dört. altı kere bir altı, dört ekledik yüz sekiz. yüz sekiz gün önceyi inceleyeceğiz. O halde her yedi günden bir günde bir günlerden çarşambaya denk geldiği için yediye bölüyorum. Bir kez var. yedi. otuz sekizde beş kez otuz beş. Kalanımız üç. O halde çarşamba gününden üç gün önceye bakacağız. Salı, pazartesi, pazar olacaktır. Yani doğru cevabımız Ceyhan olur.